Sare geldi.
Yalnız mı?
Doğan'ın şoförü getirdi.
Peki.
Dün gece Mahmut diye bir adam geldi Doğan'ın yanına.
Mahmut. Ne konuştular?
Bilmiyorum, duyamadım. Ama önemli bir şey olmalı. Gece o saatte kimse gelmez eve.
O zaman bir dahaki sefere daha elle tutulur bir bilgiyle gel. Olur mu?
Asıl derdimiz Levent.
Ne olmuş Levent'e, parasını vermedin mi? Hala devam mı ediyor o mevzu?
Esra olmadığımı anladı.
Sare, böyle bir hatayı nasıl yaparsın?
Ya ben hata yapmadım. Adam çocuk yapmış Esra'dan, anladı işte. Sen nerede olduğunu biliyor musun?
Bizim paramızla lüks otelinde keyif yapıyor. Canına susamış.
Tamam, bir çaresine bak lütfen. Yoksa benim başıma bela olacak.
Tamam, bakarız.
Doğan giriş yaptı. Hoş geldiniz. Esra Hanım buraya oturdu. Sizi de şöyle alalım. Tuvalete kadar gitti Esra Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol.
Her zamankinden yaptırıyorum. Tamamdır.
Evet.
Doğan Sakınmaz geldi.
Peki.
Nesi var bunun?
Altay Mira ile birlikte çıkmış. Nereye gittiğini bilen yok. Ona bozuk. Sen biliyor musun Altay'ın nerede olduğunu?
Sen bunu niye merak ediyorsun?
Hiç.
Neredeyse çıkar gelir. Hadi sen şimdi Doğan'ın yanına git. Yine seni tuvalette orada burada aramasın. Ha?
Afiyet olsun.
Ben de korkmuştum gelmeyeceksin diye.
Seninle kahvaltıyı kaçırır mıyım hiç?
Bilmem. Senin her zaman daha önemli işlerin olabilir.
Laf sokma. Benim senden daha önemli bir işim mi var?
Hadi o zaman bir çılgınlık yapalım bugün. Gidelim İstanbul'dan.
Nereye?
Mesela Ayvalık'a.
Deli kızım benim ya. Gideriz gitmesine de şimdi olmaz. Biraz işlerim var.
Ya. Al işte. Gördün mü? Hani benden önemli işin yoktu?
Bu Kurdoğlu meselesi benim kafamı çok kurcalıyor Esra.
Bulamadın mı nerede olduğunu?
Yok. Mira götürmüş işte. Kadın da evden ofise, ofisten eve gidip geliyor. Ne yaptıklarını bilmiyorum.
Ya niye doğrudan sormuyorsun ki?
Hazırlıklı olmam lazım. Neyle karşılaşacağım bilmiyorum.
Zarar vermiş olabilirler mi?
Altay kim ki onlar için? İsteseler üstüne basıp geçerler. Bir şey yapacak olsalar beni de pek takmazlar. Alıp götürdüklerine göre başka bir işleri vardır. 5 numara maçı izleyemedi. Belki onunla ilgili bir eğlencesine falan.
Hı. Bu Mira'nın özel bir işi olabilir mi?
Her şey olabilir.